Meme coinler gerçekten söylendiği gibi sadece dolandırıcılık üzerine mi kurulu, yoksa her şeyde olduğu gibi burada da bilgiye sahip olanın ciddi paralar kazanabildiği ve çok ciddi bir likiditeye sahip bir alan mı? Birçoğunuzun okuduğu şeyler on dolarını bir milyon dolar yaptı gibi gibi şeyler. Bu elbette ki kriptonun en büyük reklamlarından birisi aslında. Fakat bunun yanında okuduğunuz bir şey daha vardır. Meme coinler scam ve de buradan para kazanılmıyor. Ben bu iki ifadeye de kesinlikle katılmıyorum dostlar. Çünkü her şeyde olduğu gibi bilgi güçtür. Meme coinlerde de eğer araştırmasını biliyorsanız, cüzdanlara bakabilmeyi biliyorsanız güçlüsünüz demektir. Bu alan kesinlikle ve kesinlikle çok tehlikeli bir alan. Evet, ama eğer kumarbazsan çok tehlikeli. Yani kafana göre bütün coinleri alıp satıyorsan kesinlikle buraya girmemeni tavsiye ediyorum. Burası bence kaldıraçtan bile daha riskli. Ama tabii işi bilmiyorsan. İşi biliyorsan, günlerce buna çalışacaksan bu video eminim ki sana göre. Dostlarım, benim dilimin dönmediği şeyler olabiliyor. Yani sizlere anlatmak istediğim fakat aktaramayacağım şeyler olabiliyor. Bu yüzden sizlerin buranın içine dalması gerekiyor. Sadece video izlemek de maalesef ki olmuyor. Her yerde olduğu gibi emek, çalışma ve azim istiyor burası da. Hadi gelin başlayalım. Cüzdan işine girmeden önce biz nasıl coin keşfediyoruz? Buna bakalım. Sitemiz DexScreener. Burada günde belki binlerce coin listeleniyor. Öncelikle soldan Solana ağına girişimizi yapıyoruz. Ardından New Pairs'e giriyoruz. Bunun da nedeni dostlar, New Pair yani yeni çıkan paritelerde gerçekten çok ciddi oynaklıklar ve çok ciddi fırsatlar olabiliyor. Ardından dostlar şurada Newest yazan kısma tıklıyoruz ve de filtrelere giriyoruz. En az üç bin dolarlık bir likidite olsun şeklinde filtre yapıyoruz. Pair age'imiz yani çıkışımız bir saat olsun, maksimumda beş saat olsun. yirmi dört saatlik değişime de ben ne yapıyorum? yüzde yirmi diyorum. Çünkü hani hacimsiz coin'de ne işim var benim? Apply diyorum. Bu filtrelere ait bütün coin'ler çıktı. Benim burada dikkat etmem gereken ne? Dostlar bakın zaten yüzde otuz bin gibi bir yükseliş yapmış. Bunları direkt geçin. yüzde beş yüz kırk bin. Bunlar da artık olan olmuş. Girseniz de çok bir şey kazanamayacaksınız. Örneğin şu coin'e birlikte girelim dostlar. İlk başta dikkat etmemiz gereken şey ne? Şurada liquidity yazan kısmın altında bir kilit olması dostlar. Yani kilit simgesi görmüyorsanız o coin'in rug pull ihtimali çok daha fazla artıyor. Ha burada da örneklendirmiş olalım. Genelde şu ilk büyük mumlar sniper dediklerimiz avcılar tarafından yapılıyor. Bir dump geliyor ve sonrasında yükseliş başlıyor. Ben genel olarak ilk pump'ı yaptı, sonra dump'ı yaptı, tam şuralardan giriş yapıyorum. Ve bakın zaten buradan itibaren nasıl bir yükseliş gerçekleştirmiş. Ayrıca dilerseniz de bir volüm indikatörümüz var. On balance volume. Bunu da ekleyip buradan da dostlar normal teknik analiz yapar gibi bakabilirsiniz. Örneğin şurası bir S R flip bölgesi deyip buraya bir retest, ardından da yükseliş gibi düşünebilirsiniz. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken şey buradaki makers yazısı. En az iki yüz makers'ın olmasına dikkat ediyoruz. Yani eşsiz cüzdanlar, bu parite içinde takas yapan cüzdanlar her biri bir tane maker olarak düşünün. Sonrasında biraz aşağıya indirelim. Şurada pool sol yazıyor. Buranın da en az üç bin olmasına dikkat ediyoruz. Yani bu coin ilk çıkarıldığında en az üç bin dolarlık bir pull'la çıkmış olmasına dikkat ediyoruz. Yapmamız gereken şey de İkinci siteye geçmek. Bu sitenin adı da Birdeye. Gelin buraya da girişimizi yapalım. Şu gördüğünüz dostlar bu coin'in kontrat adresi. Bunu kopyalıyoruz. Birdeye'ye gelip buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada veriyi bulamıyor. Birdeye'da verisi çıkmayan coin'i direkt eledim. Size de canlı bir örnek olmuş oldu. Farklı bir coin'e geçelim şöyle. Ne yaptık? Bu coin'de geldik şuradaki kontrat adresini kopyaladık. Ardından Birdeye'ye gelip bunu yapıştırdık. Gördüğünüz gibi çıktı. Buna giriyoruz. Buradaki veriler bizim için çok önemli dostlarım. Zaten bizi uyarıyor. Coin'i yapan adam diyor. Bu coin'in diyor büyük bir kısmına sahip diyor. Bu yüzden dikkatli olun diyor. Burası aslında bizim bir security check diyebileceğimiz bir yer bile denebilir. Şöyle birazcık aşağıya indiriyorum. Security yazan kısımda mintable'ın no olması gerekiyor. Neden? Çünkü mintable eğer yes olursa o coin'in sahibi sürekli bir coin basabiliyor. Bu yüzden buranın no olmasına dikkat ediyoruz. Aynı şekilde mutable info'nun no olmasına dikkat ediyoruz ve de sahibinin belli olmasına yes dikkat ediyoruz. Dex Screener'dan okeydik. Bu coin'de de aynı adımlarımı yaptığımızı düşünün. Burası ikinci adım sonuçta dostlarım. Şurada bu coin'in yaratıcısının sahip olduğu yüzde diye bir şey var. Yüzde onun üstünde olmamalı. Ama bu arkadaş da ne? Yüzde onun üstünde. Demek ki bu coin tehlikeli bir coin. Bu benim aklıma bir fikir koydum. Hmm, bunda benim red flag diyebileceğim bir şey var. Neyse devam ediyorum yine. Burada bazı görseller var. Alım satıma göre siz filtreleyebiliyorsunuz. Örneğin ben bir K ile on K dolar arasında işlem yapanları filtreleyeyim. Gördüğünüz gibi bu arkadaş likidite eklemiş. Yani bu arkadaş bu coin'in yaratıcısı. Bu coin'i çıkaran adam bu. Hemen sola geliyorum. Creator adres. Evet, gerçekten de bu arkadaş bu. Şimdi gelin şu arkadaşın cüzdanını güzel bir inceleyelim. Şurada balance change yazıyor. Buna tıklayalım. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi bu arkadaş bu coin'i başka cüzdanlara göndermiş. Örneğin şu cüzdana göndermiş. Örneğin bu cüzdana göndermiş. Bu bizim istemediğimiz bir şeydir. Buradan da red flag'i yedi. Bu token'ın adresine girelim. Bir önemli kısım da holders'lar. Birincinin Raydium olması ki burası bir swap sayfası, DeFi arkadaşlar. Bizim için önemli. Bu kesinlikle pozitiftir. Yani coin'in çoğu swap platformunda bulunuyor. Şu anda bu pek de önemi yok çünkü ben az önce ne yaptım? Bu arkadaşın maalesef ki bu token'ı başka adreslere yolladığını gördüm. Örneğin şu T X'e girelim. Farklı bir cüzdana yollamış. Gelin bu cüzdana da bakalım birlikte. Gördünüz mü? Bu cüzdan da developer'ın cüzdanlarından bir tanesi. Maalesef bu coin'e zaten rug atılmış gibi gözüküyor. Aslında bu cüzdan muhtemelen bu developer'ın yan cüzdanlarından sadece bir tanesi. Eminim ki diğer bütün cüzdanları da açsam aynı şeyleri göreceğim. Burada remove liquidity yazmasa da arkadaşlar zaten bu arkadaşın alıp bütün cüzdanlara bu şekilde dağıtım yapmasından bu coin'in rug yiyeceği belliymiş. Başka cüzdanlara da dağıtılması bizim için kesinlikle bir red flag'tir. Bunun yanında dostlarım şunu da yapabiliriz. İlk T X'e gidebiliriz. Kreatör adresimiz yine yanında kalsın. İlk T X'imiz ne? Bu arkadaş bir milyar tane B B T'yi mint ediyor. Zaten tekrar token adresine gelip balance chain'e baktığımızda bir milyon Baby Turbo'yu bu arkadaşın aldığını görebiliyoruz. Ama sonrasında Birçok cüzdanına dağıtıyor. Görüyor musunuz? Bunun temel nedeni şu, hani holders'lara baktık ya, holders dağılımlarına baktık ya. O holders dağılımları bir cüzdanda yüzde yetmiş olmasını istemiyorlar. O şekilde görünmesini istemiyorlar. Bu yüzden birkaç tane cüzdana dağıtıyorlar. İnsanlar gelince de ruglayıp kaçıyorlar. Şöyle coin'in de adresine girelim. Biz az önce şurada holders'larda yüzde on dört, yüzde altı, dört falan gördük ya. Muhtemelen şunların hepsi de kendi cüzdanları. Tek yapmak istediği de göz boyamak ve holders'ları bölmüş gibi göstermek. Bakın ben bu arkadaşı tespit ettim bile, bunun coin'ini neden alayım ki? Ve bu gerçekten çok zaman alan bir şey dostlarım. Teker teker bunlara bakmanız gerekiyor. Eminim ki buradaki holders'ları güzel şekilde karıştırırsanız yine developer cüzdanın, yani oluşturucu cüzdanla bir bağlantısını çözeceksiniz. Ve de aynı tür hareketleri yapan cüzdanlar da muhtemelen insider cüzdanlardır. Ayrıca siz bu insider cüzdanları da önceden tespit ederek onların işlemlerini de kopyalayabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki işlemlerin hepsi harika olsa bile rug çekebiliyor. Burası gerçekten tehlikeli bir yer. Ama şu an sizlere gösterdiğim şeylerle rug pull'dan ciddi anlamda korunabilmeniz mümkün. Holders kısmından aldığınız herhangi bir cüzdanı gelip Maker'a yapıştırırsanız bu arkadaşın nereden aldığı, nereden sattığı her şey çarşaf gibi dökülür önünüze. Bu şekilde de takip yapabilirsiniz. Bunun yanında Top Traders'tan da gelip insanların kar marjına bakıp kendinize sağlam cüzdanlar belirleyip onların da işlemlerini kopyalayabilirsiniz. Hani gerçekten sadece sizlere bu anlattığım bilgileri sizler de harmanlayarak, genişleterek çok daha fazla şeyler keşfedebilirsiniz dostlarım. Ya zaten Baby Turbo'ya baktık ama şurada kilit işareti bile yok. Neler olmuş siz de gördünüz. Son olarak da şurada gördüğünüz pair kısmı bu coin ile alakalı diğer bilgilere erişebilmenize neden oluyor. Pair kısmını da bir inceleyelim. Transfers'e tıklayalım burada ve de şurada imzanın içine girelim. Gördüğünüz gibi bu coin on Solana ile yapılmış ve de yaklaşık sekiz yüz yirmi milyon B B T çıkarılarak yapılmış. Bu coin çıkarılır çıkarılmaz developer'ın elinde şöyle coin adresine baktığımda yaklaşık yüz seksen milyon coin varmış. Bakın sekiz yüz yirmi ile çıkartmış ama supply'ımız bir milyar. Yani buranın arasında makas çok yüksekse bu da sizler için red flag olabilir. Burada kötü gözükmüyor fakat zaten biz bu arkadaşı çoktan eledik. Sizlere anlatmak istediğim kısım bu kadardı. Dediğim gibi Solscan'in içine girmedikçe, Dex Screener'ın içine girmedikçe, buraları karıştırmadıkça ben burada ne kadar anlatırsam anlatayım hepsi boş olacak. Siz de bu cüzdan adreslerine girip teker teker aralarında bağlantı var mı bunları kontrol edin. Özellikle başlangıçtaki o kilit simgesi, coinler burn edilmiş mi, yakılmış mı, bunlar bizler için çok çok önemli hususlar. Ben burada sıfır nokta beş Solana'dan fazlasını asla trade etmiyorum. Burası kesinlikle çok düşük bütçelerle trade yapılabilecek bir alan. sıfır bir sol, sıfır iki sol, yani kaybettiğinizde gözüne gelmeyecek miktarlarla burada işlem yapıyorsanız yapın. Eğer güzel bir token da bulursanız Telegram'dan bana da kontrat adresini yollamayı unutmayın. Sizleri Telegram ve Twitter adresimize de bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirim zillerinizi açıp videoya like atmayı da unutmayın. Sanırsam bu şekilde rug kontrolü yapan ilk kanallardan biriyiz Türkiye'de. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Bu kripto hikayesi, benimle gel kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.